17 yaşında başladım hafızlığa.
Ha, öyle mi?
Lise 3. sınıfta başladım hocam. Hikayem de biraz enteresan. Yatsı namazına gittim. Emir Sultan Camii'ne.
Hı.
Recep Durmuş hocam. Allah razı olsun. İzliyorsa da selam olsun. Hafızlık hocam.
Bursa'da.
Bursa Emir Sultan. Ezan okuyabilir miyim dedim ben kendisine. Ama hocam Emir Sultan'da bugün İstanbul'umuzdaki Fatih gibi, Süleymaniye gibi
Tabii.
Hı hı hı.
Bursa'mızın Yıldırım ilçesindeki merkez cami.
Evet.
Bir cami ve bir camiden yüzlerce camiye ezan sesi gidiyor. Dedi sen ezan okuyacaksın ama hani biliyor musun dedi yani burası nasıl bir cami? Hocam biliyorum dedim, burası merkez cami dedim. <laughs> Heyecanla. O zaman dedi bir tekbiri görelim bir dedi, bakalım bir. Hani ilk girişi yaptıktan sonra tamam yeter dedi. Okuyabilirsin dedi. Ama buraya kadar hocam bana hiç işte hafız mısın, nerede yaptın hafızlığını gibi sorular olmadı. Namazdan sonra da yatsı namazıydı kıldırınca hocam da Âmene Resulü'yü bıraktı İmam Hatip hocamız. Sonra hocam artık o benim hayat dönüm noktamdaki sorumu sordu. Dedi ki hafızlığını nerede yaptın dedi. Zannediyorum ezan ve okuyuştan dedi ki yani herhalde hafız.
Evet, hafız olmalı.
Hafız olmalı diye. Dedim hocam ben hafız değilim. Böyle deyince asla olmaz dedi. Yarın geliyorsun, başlıyorsun dedi hafızlığa. Bana gösterdi ezberlemem gereken yeri, o birinci cüzün son sayfası ve kâlû kûnû diye başlayan.
Hı hı.
Ondan sonra ve hafızlık serüvenimiz öyle başladı.